Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bugün de size Elçin Sangu ve Barış Arduç'un bir güzel paylaşımlarını sunacağız. Ki güzel çifti sizler de beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bu güzel çiftleri izleyebilirsiniz. Yeni dizilerinde yeni performanslar gösteren güzel oyuncularımız gözyaşı, romantik ve gülüş dolu, komedi dolu bölümleriyle ekrana geliyorlar. Buyurun şimdi Barış Arduç ve Elçin Sangu'dan güzel paylaşımları izleyin. İyi seyirler sizlere.